Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün size
Bugün sizlerle ben bir tane bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi bunlar var ve bu var. Eğer mesela ben bir dilek tutuyorum. Tutuyorum ki inşallah ben zengin oluyorum. Acaba atabileceğim mi? Aa, atamadım, demek ki zengin olmayacağım. Öyle <coughs> oyun taptık. Şimdi biz oynuyoruz.
ben de yapıyorum.
Böyle. Ben görünmüyorum. Evet oldu. Burada böyle. Evet arkadaşlar, şimdi atıyorum. İnşallah benim bir sürü param olur. Atacağım şimdi. Ya.
Evet.
Bu ciddi. Evet arkadaşlar.
İnşallah bana babam iPhone Plus alır.
Alamadım. Bu da gitti. Şimdi inşallah babam bana iPhone 14 Pro Max alır. Ya son anda. Bakın olmaz.
İnşallah. İnşallah babam bana tablet alır.
Asıl inşallah babam bana tablet alır. Ya.
İnşallah babam bana yeni bir villa.
Wow! Arkadaşlar bu oldu. İnşallah babam bana köpek alır. Dur olmadı. Yes! Bak girdi. İki tane girdi.
İnşallah babam bana çöp alır.
Oh. Biraz uzak koyalım ya bunu. Biraz burada olsun. Evet.
Ama artık bitiyor.
Bitsin ya.
Bir de baştan oynarız.
Evet. İnşallah babam beni Luna Park'a götürür. Ya. Haydi. Bu da çıktı, elendi. Bakın.
İnşallah babam bana güzel bir yerle yapar.
Ya. Babam beni kedi ve köpek alır. Ya onun altına girdi.
İnşallah babam bana bir güzeller güzel bir arsa alır.
Son kaldı.
Çok.
Babam bana villa alır. Ya dur bir dakika.
Bitti mi?
Bunlar koyanlar. Babam bana bir tane villa alır. Bak girdi böyle girdi sayılır.
Babam bana bir tane arsa alır inşallah.
Baba. <coughs> Dur bir dakika. Ben annemi çok seviyorum. Yok, ben annemi çok seviyorum. Ben annemi çok seviyorum.
<laughs>
Yok, ben annemi çok seviyorum. Hadi.
Ben annemi çok seviyorum. Ben annemi çok seviyorum.
Ne diyelim? Annem beni seviyor. Annem beni seviyor musun? Annem beni seviyor. Annem beni seviyor.
Annem beni seviyor. Annem beni seviyor. Annem beni seviyor.
<laughs>
Annem beni seviyor. Annem bana seviyor. Girdi.
Annem beni çok seviyor. Bir dakika.
Annem beni çok seviyor. Aa, girdi.
<laughs> Annem beni o kadar çok seviyor ki.
Şimdi eğer ben bunu atarsam üzüme kocaman bir ama kocaman bir karpuz alacağım.
Böyle şey mi olur ya? Her şeyi atabilmiyoruz.
Kapıyı kapatsana, bak attım.
Bence diyorum. Ya her şey atmıyor ya. Bu sonuncu bak, bu da olmayacak zaten.
Ya iki tane kaldı işte.
İnşallah zaten hiçbir şey olmayacak biliyorum. Bizde hep bir şey olmaz inşallah. O zaman biz oynarız.
Bizde hiçbir şey olmaz kardeşim.
Biz evet, bizde hiçbir şey olmaz kardeşim.
Bak bu girdi işte. Bak bu girdi, bazıları girmiyor.
Evet. Böyle şey var.
Saçlılar giriyor ama saçlar.
Nasıl yapmış?
Bu kanala 10.000 like gelir.
Sen kalmadı.
O girdi arkadaşlar, 10.000 like gelsin bu kanala.
Nerede de?
Ve kardeşimin kanalına ise 10.000 like gelsin.
Kral Ferhat'a yani. Evet, Kral Ferhat.
Ya
Videolarını açın. Oradan
Ya girmiyor.
Ne dedi?
Girdi.
Bir tane baştan oynayalım.
Yok. Artık bitsin arkadaşlar.
Evet.
Ya tam bakayım. Telefonun saati 7. Yani telefonumuz sönecek. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.